Beşiktaş'ımız ligde Trabzonspor deplasmanına çıkıyor. Biz de bu büyük maç öncesinde semtimize indik. Yarışma programımızı gerçekleştireceğiz. Sorularını rakamlarla Beşiktaş içeriğimizden oluşturduğumuz 3 soru 3 cevap başlıyor. İlk yarışmacımızla birlikteyiz. Öncelikle sizi tanımak istiyorum.
Ali Aynacıoğlu ben. Doğma büyüme Beşiktaşlıyım. Teşekkür ederim bana bir şans tanıdığınız için. <laughs>
Peki 3 soru soracağım size. Üçünü de doğru bilirsek Kartal Yuvası'ndan 1000 lira değerinde hediye çeki kazanıyor olacaksınız. Hazırsak isterseniz başlayalım. İlk soru gelsin.
Hazırım. Buyurun.
Peki geliyor. Trabzonspor'a son golümüzü hangi futbolcumuz atmıştır? A. Semih Kılıçsoy, B. Al-Musrati, C. Milot Rashica, D. Raşit Gezal.
Semih Kılıçsoy çalımlayarak attı diye hatırlıyorum ama Semih Kılıçsoy attı en son.
Semih mi demek istiyorsunuz?
Semih Kılıçsoy.
Ne yazık ki doğru cevap El Musrati'ydi. Kupa finalini unuttuk sanırım.
Aa doğru, kupa var. Ligde attı Semih Kılıçsoy. Doğru söylüyorsunuz.
Yarışma heyecanı.
Ama zor bir soruydu bu bence ya.
Bu zorsa gerçekten ilki, ikinci, üçüncü soruya geçmemişiz.
Tamam geçelim. 2000'ince bir şey oluyor mu? <laughs> Ben almam lazım bunu. Bir şekilde bir şey yapmanız <laughs> lazım.
Pek katıldık olmadı.
Tamam. Sorun değil. Sağlık olsun.
Peki, teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sağ olun.
Evet, ikinci yarışmacımızla birlikteyiz. Öncelikle sizi tanımak istiyorum.
Merhaba, Anıl Girgin ben.
Yarışacağız. 3 soru soracağım size. Hazır mıyız?
Hazırım inşallah.
Peki ilk soru geliyor o zaman. 8 Nisan 2017 tarihinde Atiba Hutchinson'ın son dakika golüyle kazandığımız maç kaç kaç bitmiştir? Efsane bir maç biliyorsunuz ki. A 1-0, B 2-1, C 3-2, D 4-3.
1-0 demek istiyorum ama.
Hatırlayamadık maçı sanırım. 1-0 mı demek istiyorsunuz?
Evet.
Hadi ben 1-0'a eleyeyim, size bir şans tanıyayım. 3'e indireyim şıkları. 2-1, 3-2, 4-3.
O zaman 3-2 geldi içimden ya.
Son kararınız.
Vallahi son kararım.
Ne yazık ki cevap 4-3'tü. Aslında çok bilindik, çok efsanevi bir maç. Deplasmanda 4-3 yendiğimiz Atiba Hutchinson'ın gol attı. Hatta Talisca'nın frikik golü hatırlanır genelde. Kapattığı köşeye kalecinin.
4-3.
Katıldık olmadı. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Üçüncü yarışmacımızla birlikteyiz. Öncelikle seni tanımak istiyorum.
Emirhan ismim, soy ismim Coşkun. Bu kadar. Beşiktaşlıyım.
Beşiktaş taraftarısın. Programımızı izledin mi daha önce?
Daha önce izledim, evet.
Peki. 3 soru soracağım sana. Üçüne doğru bilirsen Kartal Yuvası'ndan 1000 lira değerinde hediye çeki kazanacaksın. Hazır mısın?
Hazırım.
Peki ilk soru geliyor o zaman. Trabzonspor'la oynadığımız son karşılaşma kaç kaç bitmiştir? A 1-0, B 2-0, C 2-1, D 3-2. Son karşılaşma neydi Trabzonspor'la oynadığımız?
Fatih'in attığı gol 1-0 değil mi?
Sadece Al-Musrati mi attı o gün?
Sadece Al-Musrati attı.
Çok güzel bir gol attı. Bizi çok sevindirdi. Kupanın sahibi olduk. Son dakika geldi. Çok güzel hatırlıyorsun. Sanki 90 dakikanın tamamını hatırlayamadın gibi geldi bana.
Tamamını hatırlayamadım, doğrudur.
1-0 değil. Senin için attım onu.
2-1.
Son kararım mı?
Karar.
Ne yazık ki cevap 3-2 idi. 2-2 devam ederken Al-Musrati'nin golüyle 3-2 kazanmıştık. Olmadı. Olsun. Trabzonspor karşısında pazar günü neler söylemek istersin?
Kazanacağız inşallah.
Peki. Teşekkür ediyorum sana katıldığın için. Sağ ol. Evet, dördüncü yarışmacılarımızla birlikteyiz. Artık ödülü vermek için 2-2 alıyoruz yarışmacılarımızı. Sizi tanımak istiyorum.
İsmim Emre.
Ben de Umut.
Peki, hazır mıyız? Size 3 soru soracağım. Üçünü de doğru bilirsek Kartal Yuvası'ndan 1000 liralık hediye çeki kazanacağız. Hazırsanız ilk soru gelsin o zaman. Hangi futbolcu hem Trabzonspor hem de Beşiktaş forması giymiştir? A. Filip Holosko, B. İlhan Mansız, C. Jose Sosa, D. Fabian Ernst.
Jose Sosa.
Jose Sosa.
Tebrik ediyorum. İlk soruyu hemen bildik. İkinci soruya geçtik. İkinci soru geliyor. 100. yılımızda Trabzon'da oynanan maçta son dakika golüyle namağlup ünvanımızı koruyan futbolcumuz kimdir? A. İlhan Mansız, B. Daniel Gabriel Pancu, C. Ahmet Dursun, D. Pascal Nouma.
Herhalde 5 kişi falan alsan anca verirsin abi hediyeyi. <laughs>
<laughs> Aslında zor bir soru değil. Soru biraz belki sizi şaşırtmış olabilir. Trabzonspor deplasmanında 100.
Ben size bir şey sorsam.
yılımızda son dakika golünü ne soracağız?
Bu futbolculardan bir tanesi kalecilik de yaptı mı hiç?
Futbolculardan nasıl yani? Zaten saydım. Futbolculardan bir tanesi kalecilik yaptı.
Herhangi bir kişi kalecilik yaptı.
Yaptı, evet.
Daniel Gabriel Pancu.
O mu cevabımız?
Dur bekle, hemen verme.
Yo, güzel gittik ama o mu cevabımız, anlayamadım.
Ben Pankucuyum ya. 100. yıl.
Tamam diyelim, Pancu diyelim.
Ama baskı altındayım.
Yo yo de istediğin gibi.
Ben Pancu diyorum abi.
Peki, seni tebrik ediyorum. Arkadaşın sana güvenmedi ama ikinci soruyu da geçmenizi <laughs> sağladı. Peki, final sorusuna geliyoruz. Beşiktaş'ımız hangi sezonlar arasında ligde Trabzonspor'la oynadığı, Trabzon'da oynadığı tüm karşılaşmaları kazanmıştır? A. 2001-2005, B. 2003-2007, C. 2010-2014, D. 2014-2018.
2000, 2005'te değildir. O zaman iyilerdi.
14-18 de değil bence.
2010-15'te değil. Orada da iyilerdi. 14-18 miydi son söylediğim? 2015 sezonunda içeride yenildik. Dışarıda yenilmedik. Mario Gomez attı, yendik. 2016 sezonunda yine yendik.
Atiba'nın attığı var bir tane.
Attığı var. 2017'de biz onları yendik mi?
Atiba'nın attığı 2017.
2017-18 sezonu biz dışarıda yenildik galiba ya 2-1.
Negre dolu falan zaman.
Yusuf Yazıcı atmıştı.
2018'de Yusuf Yazıcı atmıştı bize ya.
Yusuf Yazıcı attı, 2-1 yenildik.
10-14'e ne diyorsun?
Kral 10-14 değil.
Az önce niye vazgeçtik?
Vazgeçmedik. 2014-2018 son kararı. <laughs>
<laughs>
Seni yokladık abi.
Senin de Beşiktaş'sız yani.
Peki.
Hediye, lütfen hediyeyi alabilir miyiz?
Ha, şimdi şöyle soracağım son kararınız mı diye. Ben çünkü yanlış yönlendiririm, bir şey olur sonra yanlış çıkar.
Kendini de kurtardın, alalım hediyeyi.
Yanlış.
Evet.
<laughs> Peki son kararınız mı?
Son kararımız.
D şıkkı 2014-2018 diyorum. Sizi tebrik ediyorum gerçekten. Çünkü tek tek maçları giderek ilerlediniz. Yani çok iyi takip ettiğiniz belli. Arkadaşımdan rica edeyim. Kartal Yuvası'ndan 1000 liralık hediye çekini size şöyle takdim ediyorum. Güzel günlerde kullanın. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Yap. Kartal pozu yap.
Kartal mı yapalım?
Tamam, geri almayacağım, kaçmayın.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ olun. Evet, son yarışmacımızla birlikteyiz. Sizi tanımak istiyorum.
Berkay ben. Öğrenciyim, üniversite öğrencisiyim.
Programımızı daha önce izledik mi?
İzledim, evet, takip ediyorum YouTube kanalında.
O zaman biliyorsun formatı, 3 soru soracağım sana. Üçünü doğru bilirse Kartal Yuvası'ndan 1000 liralık hediye çeki kazanıyor olacaksın. İstersen başlayalım. Peki ilk soru gelsin. Beşiktaş ve Trabzonspor daha önce lig maçlarında hangi şehirde hiç karşılaşmamıştır? A. Gaziantep, B. İstanbul, C. Trabzon, D. İzmir.
Trabzon'da İstanbul garanti zaten. Gaziantep miydi diğer şık?
Gaziantep ve İzmir.
Gaziantep.
Peki, tebrik ediyorum seni. İlk soruyu doğru bildik. İkinci soruya geçiyoruz. 2015-16 sezonunda Trabzon'da oynanan ve 2-0 kazandığımız maçta ilk golümüzü hangi futbolcumuz atmıştır? A. Mario Gomez, B. Olcay Şahan, C. Jose Sosa, D. Kerim Frei.
Gomez'in gol attığını hatırlıyorum ama sanırım ikinci gol Gomez'indi. İlk gol Olcay Şahan mı?
Olcay mı demek istiyorsun?
Sosa mı?
Sen o maçtan bir tane mi gol hatırlıyorsun?
Gomez'in golünü hatırlıyorum net.
Ben olsam hatırladığım golden giderim.
Gomez midir yine?
Son kararım.
Son kararım.
Peki, tebrik ediyorum seni. Gomez doğru cevaptı. Son soruya geçiyoruz, final sorusu. Bu kadar yardımcı olamayacağım final sorusunda. Beşiktaş'ımız Trabzonspor'la karşılaştığı 102 maçta kaç gol atarak Trabzonspor'a ligde en çok gol atan takım olmuştur? A 132, B 144, C 156, D 165.
Pek bir fikrim yok ama deneyeceğim şansımı. 144 demek istiyorum ben.
Emin misin?
Emin değilim ama
Yine de 144'ten vazgeçmiyoruz. Son kararımız 144 mü?
132 desem
Vazgeçtik kararımızdan. <laughs> 132'ye döndük. Neden vazgeçtik kararımızdan? Çok da emin değiliz tabii de.
yani bilemedim ya.
İnsan her zaman aklına ilk geleni söylemeli bence.
144 diyelim o zaman.
<laughs> Peki. Peki son kararımız 144.
Son kararım.
Tebrik ediyorum seni. Beşiktaş'ımız 102 maçta 144 gol atarak Trabzonspor'a ligde en çok gol atan takım oldu. Şöyle arkadaşımdan rica ediyorum. Kartal Yuvası'ndan 1000 lira değerinde hediye çeki. Güzel günlerde güle güle kullan. Trabzonspor'la karşılaşacağız. Neler söylemek istersin?
Allah milli araya girdik. Özledik Beşiktaş'ı. İnşallah bıraktığımız yerden devam edeceğiz.
Peki, teşekkür ediyorum sana. Sağ ol.
Evet, semtimize indik. 5 yarışmacımızla yarıştık. İkisine de ödülü vermeyi başardık. Beşiktaş'ımız Trabzonspor karşısında önemli bir maça çıkacak. Biz de bu büyük karşılaşma öncesinde Beşiktaş'ımıza başarılar diliyoruz.